Kick'te yayınlara gelmeyi unutma, hatta şu an yayındayım. Erkeklerin bir kısmı para avcısı, fiziğiyle öne çıkıp dekolteli giyinen, yedekte otuz bir farklı erkek tutan kadınlara ilgi duyuyor. Sebebi ulaşılamaz ve talep gören kadınlar bazı erkeklerin egosunu tetikliyor ve onlarla olmak diğer erkekler üzerindeki rekabette kazanmışlık hissi yaratıyor. Bir kısmı da gerçekten çok çok güzel ve ilgiye bayılan kızlardan hoşlanıyor. Çünkü erkek ilgi gösterdikçe değer kazanacağını düşünür ve bu da onu kadına daha çok bağlar. Olayımız basit. Instagram'da üç farklı kadın profilimiz olacak. Birisinde sadece vücut, birisinde sadece surat, birisinde ise bu var. Bu benim yapay zekalı kadın halim. Bu profillerden yüzer farklı kullanıcıyla iletişime geçeceğim. Hatta karşı tarafı sinirlendirip date ayarlamaya çalışacağım. Sence azdan çoğa hangi hesaplar tercih edilecek? Yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Lütfen beğen, abone ol, tamam mı? Hesapları dün kadın hesabına döndürdüm ve ertesi gün gelen şu isteklere bir bak. Beyler bu kadar da çok koklayarak mı buluyorsunuz? Güzel hesabı dokuz, fizikli hesabı iki, benim kız alemi on altı. Allah Kur'an çarpsın on altı. Oğlum bu nasıl mümkün? Hiç mi istek atarken profil fotoğrafını büyütmüyorsunuz? Acaba bu ikisi bana bakmaz diye mi istek atmıyorlar onlara? Erkeklerin mesaj yerine sadece takip isteği atsak kaçı döner? Her hesaptan yirmi kullanıcıya sadece istek attım. Oha oğlum, dekolteli on iki geri dönüş, adam isteğimi hemen kabul edip bir de üstüne üstlük mesaj attı. Selam Males. Anlamadım. Mıdamanla. He, tersten yazıyorsun. Ey Edip. Adana'da pideye. Tersi aynı bunun. Ne sandın ya? Güzel hesaba dokuz, normal hesaba altı ve bir tane de mesaj geldi. Hola amigos, kimsin? Adam Beşiktaş'ın galerisine hesap açmış ya. Biz erkekler iltifat almaya hiç alışkın değiliz ya da bize yürülmesine. Her hesaptan sadece on kişiye seni çok beğendim tanışalım yazacağım. Yani beklediğimden daha az geri dönüş oldu. Ben herkes döner diye düşündüm. Güzel hesabı yedi olumlu bir olumsuz. Seni çok beğendim, tanışalım. Olur da nereden gördün beni? İnternet kafede P U B G oynuyordun. Orada gördüm, çok etkilendim. La Yakup sen misin la? Dekolteli hesabı beş olumlu iki olumsuz. <laughs> Ciddi misin? Hayır. Niye öyle dedin o zaman? Neyi? Beni beğendiğini. Hayır, seni beğendiğimi söylemedim. Seni beğendiğimi söyledim. He pardon, yanlış anlamışım. Ya sen ne malsın? Normal hesabı da dört tane olumlu geri dönüş oldu. Sonuç olarak bu turun kazananı güzel hesap. Oğlum daha geçen gün buna istek atıyorlardı. Ne oldu bu hesaba ya? Bu arada Zatti Resort Üniversitesi itiraf gibi Instagram sayfalarını takip ediyorum ki avlarımız da beni oradan bulup istek atabilsinler. Videonun sonunda bakacağız bakalım kaç istek geldi. İlk mesajı yürüme olan beş kişiye seninle flörtleşirim ama sevgilim var olur mu yazdım. Ha bir de videonun ilerleyen kısımlarında hem kızlardan hem de erkeklerden taktik alıp mesaj atıyorum. İzlemeye devam et.
Dul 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 dul.
Attığımız mesajı hatırlıyorsunuz. Sadece bir kişi geri dönüş yaptı. Geri kalanlar ya ters dedi ya da cevap dahi vermediler ve gelen mesajda oğlum Ya kanka bu arada birisi var, iki hesaba da aynı girişi kullanıp duruyor. Hayatımda gördüğüm en güzel şey olabilirsin yazmış. Ya cidden bana düşen var mı ya? Benden size tavsiye, şu mesajı atın hoşlandığınız kişiye, sonra teşekkür edersiniz. Erkeklerin kadınlara attığı ilk mesajı biliyoruz ama kadınların erkeklere attığı ilk mesajı biliyor muyuz? Ben de kızlara bu soruyu sormak, ayrıca bunu kullanmak için görüntülü konuşma uygulamasından rastgele insanlardan taktik aldım.
Şundan sonra kadar tüm storylerini beğenirim. Fark ettiğini anladığım zaman yazarım.
Attığın story'nin bir şeyin cevap veririm hani onunla alakalı bir şeye.
Ee, şey var ya hani Alvin ve Sincaplar'da Alvin. Fıstık görünce dayanamıyor yazarım. Pardon, bunu senin bana yazman gerekiyor yazardım.
Taktiklerimiz belli. Her hesaptan onar kişiye yazacağız. Bakalım en çok hangi hesap başarılı olacak? Güzel hesaptan hesabı açık olanların tüm storylerini beğenip beğendiğimi belli eden bir mesaj atacağım. Yapay zeka hesabından story ile ilgili mantıklı ve alakalı mesajlar göndereceğim. Dekolteli hesaptan ise fıstık görünce dayanamıyor. Pardon, bunu senin yazman gerekiyordu mesajını atacağım. Güzel hesaptan storyleri beğenip bu durumla alakalı mesaj atmıştım. Toplamda yedi geri dönüş geldi. iki kişi de fake olduğumu anladı. Bütün storylerini beğendim, fark ettin mi? Evet fark ettim de normal yazsan da olurdu. Olmazdı. Neden?
Kaplumbağa ninen.
Dalga mı geçiyorsun? Evet. Storylerin çok güzelmiş, beğendim. Sen daha güzelsin. Ben de seni beğendim. Yok ya, ben güzel değilim. Biraz değiştim aslında. Ne gibi? Uzun zamandır tıraş olmadım da buna dönüşmüşüm. Fake. Dekolteli hesaptan şöyle bir mesaj atmıştık. Altı olumlu geri dönüş. Nedenini bilmediğim bir şekilde üç kişi de terslemiş beni. Çok klasik giriş. Ben böyle giriş yapmazdım. Nasıl yaparsın peki? Haber fıstığım olsa... <laughs> Ya abi nasıl anlamıyoruz bunun yapay zeka olduğunu ya? Kahve de iyiymiş he. Gel bir tane de ısmarlayayım sana. Yok ben içemiyorum yapay zekayı. Hayatımda gördüğüm en güzel yapay zekası.
Ebesinin.
Güzel hesaba iki yüz kırk yedi, dekolteli hesaba yüz altmış, yapay zekaya ise otuz sekiz tane istek geldi. İstek konusunda yapay zeka hala biraz eksik, tıpkı knockout listesinin rapten geri kalması gibi. Bu istekleri nasıl değerlendirebileceğimi düşündüm ve dedim ki isteklerin hepsini kabul edeyim ve sadece basit bir fotoğrafı story'imde paylaşayım. Tabi bu sefer olayımız sayı değil yüzdesel olacak. Ayrıca bunun için yirmi dört saat beklememiz gerekecek. O sırada de erkeklere bir kız sana ne yazarsa ona cevap vermezsin diye soru sordum.
Gel beni derse cevap vermem. Çünkü niye dersen biliyor musun kardeş? Bu da o kadar kız var ki. Artık usanmışım.
Oğlum çok şey var bunun ya. Hobilerime laf atılırsa cevap vermem.
Hiç düşünmedim ki ya. Düşüneyim mi?
Düşün.
Senin adın Tarık'tı değil mi? Yok gibi olmaz. Şey şey mesela direkt buluşalım falan derse. Seninle bir görüşelim ya falan yaparsa.
Taktikleri aldık. Onar farklı erkek kullanıcıya yapay zeka hesabından gel beni sev, dekolteli hesaptan sen dün gördüğüm çocuk değil misin, güzel hesaptan ise Fenerbahçe ya da Galatasaray'ın postlarına yorum yapan ciddi anlamda futbolu hobi edinen kişilere of futbol seven erkekten olmaz yoksa senden olurdu mesajlarını atacağım.
Yapay zeka hesabından gel beni sev yazmıştım. İki kişi kim olduğumu, bir kişi yapay zeka olduğumu anlarken bir kişi olumlu geri dönüş yaptı. Geri kalan altı kişi cevap dahi vermedi. Seveyim canım, ver bakalım numaranı. Al canım, ara bakayım. Arıyorum, çalmıyor. Ya pardon, annemle konuşuyordum, bir daha arar mısın? Çalmıyor yine. Babamla konuşuyordum, pardon ya, tekrar ara. Bu numara değil mi? Çalmıyor da. Ha pardon ya, halamla konuşuyordum. Senin sülalenin. Dekolteli hesaptan sen dün gördüğüm çocuk değil misin yazmıştım. Oğlum bari buna dümen sıkmasaydınız ya. beş kişi olumlu geri dönüş yaptı. Birisi de
Bendim güzellik, numaranı almıştım ya hani. Kaydetmeyi unuttum onu ben ya. Yazdığın iyi oldu. Numaranı tekrar verir misin? Bu adamın acilen tedavi edilmesi lazım.
Geri kalan kişiler ya geri dönüş yapmadı ya da paranoyak oldu. Hayırdır hafız. Güzel hesaptan ise of futbol seven erkekten olmaz yoksa senden olurdu mesajını yazmıştım. Fenerbahçe'den bir s**m olmaz, bırakırım ben futbolu, sorun yok. Takımını satan etek giysin.
Selam sana imparator.
Sanki senden olur. Neden olmasın? Allah bilir böyle kaç kişiye yazıyorsun? on kişiye. Seni hangi takımın itleri yolladı? Federal Sınıfsal Kalıntısı Spor Kulübü. O kim a**? Yeni çıktı, BİM'e gelir yakında. Ya işine bak birader. Kısaca bu turun da kazananı dekolteli hesap. Hatırlarsanız sadece story atacağımı söylemiştim ama şunu fark ettim. Ben istekleri kabul ederken beş dakika içinde mesaj almam bir oldu. Ben de dedim ki story şimdilik atmayayım, istekleri kabul edeyim. Hiçbir şey yapmadan bakalım kaç kişi yazacak. Güzel hesabı on mesaj, dekolteliye ise on iki. Yapay zekayı sıfır. Önceden de bahsettiğim gibi kedi fotoğraflarını paylaştım ki insanlar bana daha rahat yazabilsin. Hem dekolteli hem güzel hesaba da üçer mesaj geldi ama olayımız yüzdesel olduğu için bu turun kazananı dekolteli hesap. Yapay zekadan bahsetmiyorum bile. Erkeklerin hepsinin dekolteli kadınlardan hoşlandığını gösteriyor gibi görülebilir ama bu pek mümkün değil çünkü bu basit bir eğlence içeriği. Aynı şey bir önceki videom için de geçerli. Sen videoyu beğenip abone olurken ben de şu sözleri söyleyerek videoyu bitireyim. Bazı erkekler kadınları ulaşılması gereken ödül gibi görüyorlar. Bu yüzden de sevgiyle değil çıkarla yaklaşıyorlar ve işte bu yüzden kaybediyorlar. Hem sevgiyi hem de kendilerini.